Gol be! Gol! Gel gel. <laughs> Ulan.
Abi şimdi biz mi ya?
Evet Beşiktaşlı.
Evet arkadaşlar, maçtayız.
Buyur.
<laughs>
<laughs> Ne oldu ya? Yayın açar mısın?
Ya susar mısın?
Yayın açar mısın lütfen? Bak yayın açar mısın? Golü izleyemedin ya. Offside var mı? Offside de yok. Tertemiz güzel. Birinci dakikada gol. Evet buyur. Yayın açabilirsin.
Olmadı böyle. Neyse sen şey demiştin ya, bir tane golünüz var demiştin ya, oradan.
Ben sana dedim ya canlı yayında arkadaşlar dedim ki Beşiktaş bu akşam kesinlikle bir tane gol yiyecek diye. Bana dedi ki iki maçtır gol yemiyoruz. Bir tanesinde 5-0, bir tanesinde 2-0 ve maç
Bundan sonra canlı yayın açmıyoruz arkadaşlar. Her şey bu kadardı.
skor tahminini alabilir miyiz?
3-1.
<laughs> 3-0'dı değil mi normalde?
<laughs> 0'dı.
<laughs>
3-1 oldu. Hadi Beşiktaş.
Arkadaşlar ben de Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyordum ama bir puan kaybında lider oluruz biz diyelim ve abone olduysanız maçtayız. Lan!
Aa Silva.
Ne oldu ya, bir tepki veremiyorsun. Ha, bir sesin kesildi. Beşiktaşlı.
Tepki veriyorum hayatım.
Ha?
Görmüyor musun?
Heyecandan heyecandan yerinde duramıyorsun.
Beni görmüyor musun?
Ha Rafa Silva falan diye böyle havadan bir şey yakalamaya çalışıyorsun. <laughs> Ne oldu?
Böyle gitti ya Silva.
Ha ne oldu? Bir heyecanlandın. Ha?
Öf, bir dur ya.
Ha? Kanadınızı kırdılar mı ya?
Şimdi kırık kanatları görürsün.
Ha görürüz hadi. Bir tane daha yiyin de. Gol olmaz, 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 olmaz.
Hadi çok güzel. Gol gol!
Offside. Offside. Offside.
Offside falan yok ya.
Offside.
İmmobile!
<laughs> Offside, offside.
Ne oldu?
Ya Antalya'da var ya. Heyecanlanmadım bile ya, biliyor musun?
Söyle söyle.
İlk dakikadan gol tamam da. Yani hiç umut vermedi biliyor musun?
Ne oldu, olmaz diyordun. Immobile'ye gelince olmaz diyordun.
Ya bak yenilirsiniz yenilirsiniz. Bak şu anda çok erken konuşuyorsun.
Anlat.
Gerçi bu arada offside alakası yok.
Abi çok iyisin İmmobile.
Çok net ve temiz bir gol. Yani İmmobile klasında bir oyuncu için zorlanmamıştır yani.
Hadi öv bizi.
<clears throat> Gerçekten çok güzel gol.
Peki bunu yorumlamak senin için zor oluyor mu?
Zor olmuyor. Ben kaliteli futbolcuları severim.
Beşiktaş'ı da seviyorsun ama değil mi?
Beşiktaş'ı sevmiyorum.
Aa.
Rakip olarak seviyorum. Yani rakibiz yani sonuçta.
Hoş değil bu hareketler ya.
Ama Beşiktaş'ın açık konuşayım.
Gerçi sevmemen de normal. En son çok kötü oldunuz.
Bak işte böyle konuşuyorsun, beni deli ediyorsun bak.
E aşkım öyle bir olursa sevmezsin yani.
Yani sevmiyorum derken o anlamda sevmiyorum değil yani.
Hangi anlamda? O zaman açıkça söyle ki ben bir şey demeyeyim.
Rakibiz. Rakibiz yani sonuçta ama Beşiktaş'ın iyi oynamasını özledim. Çünkü geçen sene iki takım izledik yani.
Evet, geçen sezon yok.
Fenerbahçe ile Galatasaray izledik. En azından bu sene Beşiktaş'ın maçlarını da keyifli bir şekilde izliyoruz. Çünkü futbol var ortada. Futbol kaliteli oyuncularla izlenir. İmmobile güzel oyuncu.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Çok konuştum değil mi?
Evet.
Yenileceğiniz maç gelir abi. Ondan sonra
Top istedi İmmobile. Mert Immobile'ye doğru gönderdi. İmmobile kafa indirdi. Semih hareketlendi. Semih topu aldı şimdi.
kapat kapat, çekip vurmasın.
Kurtardı rakibinden. Semih
Yapma oğlum, yapma be.
Ay, İmmobile! 2!
23.
Abi ilk yarıdan da bitirilmez ki ya maç. Daha ne kadar atacağız? <laughs>
Bir yıldız oyuncusu taraftarının önünde.
Abi helal olsun. Hat-trick yapar mısın bu maçta be? 3-1 demiştim. Skorum gelir mi be?
Nereden geldin Türkiye'ye kardeşim ya? Git. Önce topu indiriyor, ondan sonra gidiyor golünü atıyor ya.
Ne kadar güzel işte. Var mı böyle bir oyuncu?
Var işte burada.
Ama Semih'in de asisti çok güzel. Baksana o dar açıdan bırakmıyorsun tak.
Evet. <clears throat>
Hep köşeleri seviyor. Farkında mısın? Sağ köşe, sol köşe. Sen bilmezsin. Yok değil mi? Yok.
Nasıl bilmezsin ya?
Yok.
Ya bak çok vallahi çok erken konuşuyorsun. Tamam mı?
Beşiktaş. <laughs>
<laughs> Ya İmmobile misin nesin? Ne işin var Türkiye'de ya? Git kardeşim güzel bir
Neyse ismini bilmiyorsan öğrenirsin yavaş yavaş. Bunlar zamanla.
İmmobile bilmem mi var ya?
İmmobile misin nesin dedin ya. Hani öğrenirsin.
Ya o anlamda değil, isyan ediyorum anlamında. Hani ne işin var Türkiye'de kardeşim ya? Ne işin var Türkiye'de?
Olsun, zamanla isyan etmeye de alışacaksınız. <laughs>
Evet, kurt kışı geçirir ama yedi ayaz unutmaz, bunu unutma. Tamam tamam falan. <laughs>
Riske girmedi, dışarıya attı.
Anladık anladık.
Oyuncu vardı.
Güzel.
İçeri baktı. Rashica top istedi.
İyi.
Şimdi Rafa Silva.
Hoştur.
Abi bu nasıl bir futbol ya?
Haydi.
Bu nasıl bir futbol ya?
Aa, nasıl kaçırdın? Püh.
Var ya. <clears throat> Yani paslaşmalar efsane yani. Beşiktaş'ı bu kadar iyi beklemiyordum. Tamam iyi bekliyorduk. Hani içeride güzel baskılı oyunlar falan diyorduk ama yani şu anda herhalde maç 5'e gidecek, 6'ya gidecek yani. <laughs> Yine 5 dedim ya.
Beşe gitmez ya.
Alışkanlık oldu biliyor musun 5 demek. <laughs> Yok, güzel futbol oynuyorsunuz arkadaşlar.
Mezarlar.
Hani rakibimiz olsanız da güzel futbol izlemek seviyorum ya. Ne bileyim. Şu sağ dışı olaylar dün akşam mesela sağ dışı olayları falan eleştirdik, hemen linç yiyoruz abi.
Bak Rafa Silva kartal şeklinde geliyor.
Çok farklı bir...
Hadi.
Top ağlarda.
Yani konuşurken gol attı.
Emirhan Topçu.
<laughs> Konuşurken Beşiktaş gol attı yani.
Yeni Beşiktaş konuşturmaz demiştim. <laughs>
Bu arada
Var 5-0-2 maçta var bu. <laughs>
filelere giden top
Ne oldu?
Gol değeri kazanmıyor mu?
Ne oldu?
Mehmet Türkmen.
Ne oldu?
Bilmiyorum ne oldu.
<laughs> Biraz seviniyordun ya.
<laughs> Bakalım.
Seviniyordun ya.
Ne olmuş abi?
Bu arada offside değil ki.
Değil ki.
Neyin offside'ı lan? <laughs> Alakası yok offside'da. En arkadaki adam. Ha, faul mü? Yok. Faul diyor orada.
Svensson.
Abi niye vermediniz golümüzü ya?
Svensson'un pası. Rashica.
Hakkımızı yediler. <laughs> Hakkımızı yediler.
Bu arada gerçekten anlamadık yani. Ne oldu orada hiç bilmiyoruz yani. Offside mi verdi? Offside'le alakası yok ki adamın. Ha <clears throat> acaba şey mi?
Adamın arkasında Koley var. Koley'e geliyor top.
Hani korner pozisyonunu kullanırken tekrar geri verdi, o mu offside'tı? Çünkü gol pozisyonunda offside yoktu. Belki ilk pozisyonda olabilir. Neyse konuşmamı bir dakika.
Abi niye incelemiyorsunuz bizim golleri ya? Bu kadar.
Neyse konuşmamı bitireyim. Yani güzel futbol. Güzel oyuncularla oynanır.
Sen konuşurken bir gol oldu, bir gol iptal oldu. <laughs> Hala konuşamadım.
Sus artık diyorsun yani.
Neyse.
İmmobile tek dokunuş Musrati'ye.
Abi ne güzelsiniz ya.
Eyvah eyvah.
Ne güzelsin Beşiktaş.
Eyvah eyvah. Pas verse gol bu arada.
Silva vuruyor. Savunmanın
<clears throat> Olmasın lan.
Kaleci kalede. Top Semih'te. Semih vuruyor savunma.
Ah be.
Bu arada Rafa Silva
Direkt vursan goldü be Rafa.
yok, direkt vurdu zaten. Ya
Hayır, aşağıya kadar indi.
hayır ya. O Semih'ti sevdiğim. O direkt vursa gol diyorsun ya. Kaleci geçmek zorundaydı ama Semih'e pas vermesi lazımdı orada.
Tamam ben de yan vurdu ya, dik vursaydı goldü.
Samudio döndürdü, boşalttı.
Vur kaleye gol olsun be.
Yandan dışarıya.
O nasıl bir vuruş ya?
Baya şöyle.
Arkadaşlar ilk yarı bitmek üzere.
Böyle.
İlk yarıda Beşiktaş'ın muazzam bir futbolu var. Antalya'da çok bir şey yok. İlk dakika bir güzel bir gol attılar ama ondan sonra maçta yoklardı.
Bir daha söylesene oraya.
Bu arada iptal edilen bir gol var. Görmedik. O sırada konuşuyorduk. İkinci yarının başında izledikten sonra ikinci yarının başında onun yorumunu yaparım.
Yine konuşturmazsa Beşiktaş ne yapacaksın?
Sen...
<laughs>
Ya ben gidiyorum ya.
Ya.
Senle var ya Beşiktaş'ı yenilene kadar izlemeyeceğim ya.
<laughs> Ah be yapma. O zaman sen bu lig izlemeyeceksin maç.
Tamam hadi.
<laughs> Evet Beşiktaşlı arkadaşlarım, şu kanalda bir 25.000 yapalım. İkinci yarı görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba, ikinci yarıdayız. İlk yarıda bir iptal edilen gol vardı. Baktım offside yokmuş. Faul nedeniyle iptal etmiş. Yani ufak bir dokunma var. Top zaten oyuncuya gelmiyordu. Kesinlikle ve kesinlikle yanlış karar olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın bir golün yenildiğini düşünüyorum. İnşallah Beşiktaş kazanır da hakem konuşmayız ya.
Konuş be.
Çünkü yani net bir goldü ya. Öyle ufak bir itmeyle faul verilmez yani. Net bir goldü yani. İkinci yarıdayız.
Yapıyor ortasını
Hadi bomboşsun, gol at be, gol be. Offside mı? Değil, değil mi?
Samudio.
Samudio. Samudio atıyor. Beraberliği sağlıyor. Alex'e bak be.
Beşiktaş Park'ta beraberliği yakalıyor.
Adamım ya. Alex de Souza'nın.
Samudio.
Bakayım. Arka direk bomboş lan.
Beşiktaş 2, Antalyaspor 2.
Offside yok. Yerden çıkıyor.
İşte orta
Bomboş lan arka direk.
Samudio.
Samudio. Beşiktaş'ta bir sessiz oldum ya. Bir sessizlik burada.
Ya Mert şunu da tutamadın ya Mert.
Mert ne yapsın lan orada?
Nasıl ne yapsın? Bak eline bak.
Orada anlık ya, onu tutamaz. Bir şey söyleyeceğim ya.
Beşiktaş 2, Antalyaspor
Ne söyleyeceğim?
Buralar bir sessizleşti ya.
2.
Ha?
Birazdan ses veririz sana.
Aynı Beşiktaş'ın stadı gibi bir sessizleşti ya buralar.
Birazdan sesimizi duyarsın.
Hadi. Hadi Antalya lan.
Samudio'dan.
Hiç umut vermiyorsun ama.
2, Antalyaspor 2.
Bir tane daha atarsam var ya buraları yıkarım biliyor musun? Böyle var ya parçalarım burayı. <laughs>
Emusrati. Rashica
Oy oy.
Hadi güzel be. Güzel. At be Rafa Silva, at be.
Atma lan. Atma lan. Atma artık be.
Attı be. Attı be. Ne oldu, buralar sessiz diyordun?
Rafa Silva. 2. Dakika.
Ses verdik mi sana?
<laughs>
Sesimiz geliyor mu o tarafa? Ne oldu?
Rafa Silva.
Neyse çok üstüne gitmeyeyim.
Ulan ulan Antalya. Ulan Antalya ya. Yani 2 dakika sevinmeye izin vermiyorsun ya.
Yok 3 dakika izin verdik.
<laughs>
3 dakika izin verdik.
İnşallah offside vardır ya.
Kullanacaktınız.
Beşiktaş'ın
Geriden çıkıyor, ne offside ya?
Olabilir bu arada.
Rafa Silva.
Aynı çizgideler. Bakacaklardır ama. <clears throat>
Ya bu golümüzü de saymazsınız şimdi siz.
Yakalaması mümkün olmadı.
Ulan arkadaş ya.
Yakalayamazlar Rafa Silva'yı.
Geçiyor.
Biz 50 tane pozisyon buluruz.
Helal olsun be.
Karşı karşıya atamıyoruz. Adamlar iki kere geliyor atıyor ya.
Siz kimsiniz pardon?
Böyle takip etti Beşiktaş taraftarı.
Son şampiyon. Canım benim.
Golün sevincini böyle
He.
Bilgin olsun yani.
hem taraftar hem Beşiktaşlı futbolcular.
<laughs> Son şampiyon.
Ha bizim 5 attığımızdı.
He, 5 attınız.
He ay pardon.
He, 5 attınız.
Son şampiyona 5 atmıştık.
Evet evet doğru. Tebrik ettik. Ama bu arada size de biz de size 8 şampiyonluk fark attık yani.
Rica ederiz. Bizim için büyük zevkti. Ya tamam.
8 yani bilginiz olsun yani. 8. 8 şampiyonluk fark.
Samudio skoru 2-2'ye getirmişti.
Tamam.
Beraberlik golünden 5 dakika sonra Rafa Silva.
5 dakika sonra dedi. <laughs>
<laughs> Git lan şuradan.
Kardeşim üstüne de muhabbetin.
Samudio. İşte
Oo, bu kırmızı ya. Net kırmızı bu arada.
Ayaklarını yerden kesmiş.
<clears throat> Bakayım.
gördüğü pozisyon.
Arkadan basmış ya. Bakayım. Bir dakika gösteriyor. Bu kırmızı kart abi. Buna kırmızı kart vermiyorsa harbi olay çıkar yani.
Sağlık ekibi oyun alanında
Ya kardeşim böyle müdahale mi olur ya? Ya biraz biraz vicdan olur ya.
61. dakika.
Bacağı kopabilir lan orada. Direkt aşile bile basma var yani, bunu var incelemesi lazım yani bunu.
Karuzeski. Antalyaspor takımı da kenarda.
Eğer kırmızı kart çıkmıyorsa harbi var ya, yazıklar olsun yani. Çok acemi hakem olur yani, bilmiyorum. Bana kırmızı kart gibi yani, ayağına bir
Vara inceleyeceğim dedi.
Karuzinski.
çelme değil yani, bu direkt basma lan, adamın ayağı kopar lan öyle. Ha gidiyor VAR'a.
Mehmet Türkmen.
Kırmızı, net kırmızı ya.
Varda pozisyonu izlemeye gidiyor işte az önce.
Baksana şunu ya. Oo.
Sağ
Senin var ya oynayacağın topu var ya ben topu.
Güray'ın müdahalesi.
ayağına basıyor.
Oo, çok esnemiş.
İzliyor şu anda Mehmet Türkmen.
İnşallah bir şey yoktur yani oyuncunun.
Oo.
Pozisyon ekranlarınızda kırmızı kart gösterecek. Sarı kart iptal dedi.
Helal olsun sana hakem.
Doğru karar bu arada. Net kırmızı karttı.
Şerendur.
Oo, bu nasıl pas ya?
Haydi Muçi.
Harbiden var ya.
Muçi.
Muçi at gol olsun.
Bu nasıl pas ya? Harbiden helal olsun ya.
Gol! Beşiktaş'ta Muçi maçı bitiriyor.
Sesimiz gelmiyordu ya, konuşmak istemedim.
<laughs> Bu arada var ya, yani Muçi'nin golünü geçtim.
<laughs> 6 olacaktı, 2 golümüzü saymadılar. <laughs>
Endur'un pası var ya, asisti muazzam ya. Trivela verdi herhalde.
Abi çok güzel goller attık be.
Trivela'ydı herhalde.
2 tane daha saysalardı çok iyi olacaktı.
Ya muazzam bir pasa baksana ya.
Atıyor Muçi.
Bu ne abi ya? Muazzam bir pas ya. Helal olsun.
Birinci dakikada
Ha Muçi'nin golüne bir şey demiyorum. Zaten karşı karşıya.
geriye düştüğü maçta Beşiktaş Antalyaspor karşısında iki farklı üstünlüğü yakalıyor.
Ama pasın güzelliği, muazzamlığı, vallahi tebrik ediyorum. Beşiktaş'ta arkadaşlar da tebrik ederim. Yani Antalya bir çok kazanacak gibi oynamadı. Zaten bir golünüz de iptal edildi.
Bir gol değil, 2 golümüz iptal edildi.
Yok, offside'ı saymıyorum. Offside zaten offside'tı. Ama iptal edilen gol de kesinlikle gol olduğunu düşünüyorum. Öyle ufak tefek dokunmalar, itmeler falan faul değil yani.
5 olmasını istememişler.
Yani Beşiktaş...
Rahat bir şekilde
Golümüzü bile saymadılar.
Ha ben bak vallahi ben konuşmak istemiyorum artık. Bak giderim bak.
İste konuş.
son düdük geldi Mehmet Türkmen.
Ya bak ben burada sizin hakkınızı savunuyorum ama senin böyle beni konuşturtmaman iyi bir şey değil yani.
Çünkü konuştuk ama bak konuştu.
Tamam, dalga geçiyorsun.
3 dakika boyunca konuştu.
Dalga geçmen iyi bir şey. Tamam hadi ben de dalga geçeceğim ama ben burada sizin hakkınızı savunuyordum yani, bilmiyorum.
Tamam dedik biz de o konuda hakkımızı savundun.
Arkadaşlar hafta içi Avrupa maçlarında görüşmek üzere.
Teşekkürler. <laughs>
Beşiktaş'ta bırakıyorum. Bu akşam bitmez ya.
Güzel kazandık değil mi? Dayanamıyor.
Vallahi bu akşam bitmez ya.
Dayanamıyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, bu zafer uğruna kanalımızı 25.000 yapalım istiyoruz.
Oo tabii.
Diğer maçlarda görüşmek üzere.